Evet arkadaşlar, yemleri çekelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş, hoş geldiniz.
Ne kadar abi yemler? Teşekkür ederim.
Kardeş mısır e, on lira, on dört e, on dört lira, on dört lira.
on lira mısır. Ne abi bunlar, etlik mi?
Bunlar e, yumurta yemleri şunlar.
Yumurta yemleri.
Şu büyütme yemi.
Büyütme yemi, evet.
Şu da bizim anam babam mısır.
Bildiğimiz mısır ne kadar bu düz mısır?
on lira, o da on lira.
on lirada, kırığı da on lira, bütün de on lira.
Bunun hariç ne yer bu? Abi bundan, bundan yiyor bak.
Bunu yiyor.
Bundan yiyor.
Ha, ondan versin.
O ne yemi abi?
O e, tavuk yemi, tavşan yiyor.
Aa, tavşana da veriyorlar.
Hepsi var.
Tavşan mı aldın abi?
He.
Kaça aldın?
yetmiş lira.
yetmiş lira bir yavru tavşan. Hayırlı olsun.
Eyvallah abi.
Evet.
Yani çocuklar sevsin de işte yeni böyle bir şeye giriştik de.
Evet.
<laughs> Sonunda iyi bayağı verdin ya.
Ya işte
İyi.
Şöyle buyur abi, otuz lira, üç lira.
öyle.
Tamam.
on lira.
Hadi bakalım.
Hadi hayırlı olsun.
Hadi hayırlı işler.
Aspir ne kadar?
Abi aspir on yedi.
Aspir on yedi lira. Buğday
Şey, buğday dokuz lira olur.
Ne kadar?
yirmi beş lira olur. Pink yirmi beş lira.
dokuz liraymış. Fi yirmi beş lira. Evet.
Buğday en iyi buğday on dört lira.
on dört lira.
Güvercin karışık var on dört lira. Burçak var otuz lira.
Burçak.
Aynen.
Evet.
Mısır var yirmi beş lira. Kanarya yemleri kırk beş lira.
Evet.
Muhabbet sahili yirmi beş lira. Karışığı otuz lira.
Evet.
Kenevir de yüz yirmi lira. Kedi maması kırk beş lira.
Kedi maması kırk beş lira.
Sorgun var yirmi beş lira.
Sorgun yirmi beş lira.
Bir de şöyle karışık var abi on yedi.
Bu mısır niye pahalı ondan?
Aa valla ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum, pahalı. <laughs> Kolay gelsin.
Aynen. Mısır aynen. Hadi sağ olasın abi. Nerede paylaşıyorsun abi?
YouTube'da. Evet abi. Hadi. Evet. Ee, güzel. Oraya da kondu ha.
Hadi vallahi diye.